yirmi birinci yüzyılın olumsuz yönlerinden biri hayatın sadece iyi bir okul, iyi bir iş, her birimiz için iyi bir gelecekten ibaret olduğu düşüncesine bizleri alıştırmış olmasıdır değerli izleyicim. İyi bir geleceği garanti altına alayım derken evlilik ve çocuk fazla düşünülmüyor. Özellikle büyük şehirlerde yaşayan kadınlar vardır. Belli bir yaşam düzeyi sağlanmadan çocuk hayali bir kuramıyor bile. Ancak akla gelmeyen bir şey var. Bu da kadının biyolojik saatidir. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanları diyor ki, kadınlarda yaş ilerledikçe gebelik şansı azalmaktaymış. Yine uzmanlara göre kadınların biyolojik yapısı gereği yaş ilerledikçe yumurta rezervi ve yumurta kalitesi azalıyormuş. Neden mi sevgili izleyicim? Çünkü kadınlar belli bir yumurta rezerviyle doğar ve menopoza kadar sahip oldukları yumurta rezervini ister istemez harcarlar. Ergenlik döneminden itibaren ayda bir kez yumurtlayan kadın menopoza kadar ayda ortalama üç yüz elli ile dört yüz yumurta harcar. İlk harcanan yumurtalar da en kaliteli olan yumurtalardır aslında. Bu nedenle yirmili yaşların sonuna doğru yumurta kalitesi ve sayısı düşmeye başlar. Bu düşüş otuz beş yaşından sonra daha da hızlanır. otuz, otuz beş yaş üstü kadınların üçte birinde kısırlık görülüyormuş diyorlar. kırk yaş üstü kadınları ise üçte ikisinde kısırlık görüldüğü uzmanlarca ileri sürülür. Değerli izleyicim, bir kez daha Yaratılış serisine hoş geldiniz. on beşinci bölüme gelmiş bulunuyoruz. Bu belki de e, soruyorsunuz şimdi, programa neden e, kısırlık konusuyla başladım? Bu on beşinci bölüm Kutsal Kitabın en önemli bölümlerinden biridir. E, doğurganlığın ya da e, ters olarak kısırlığın bir kadın için ne kadar önemli olduğunu biliyoruz tabii.
Bu bölümde kısırlığın nasıl doğurganlığa dönüştüğünü göreceğiz. Bu olay sadece doğum yapan kadını değil değerli izleyicim, tüm dünyayı etkileyecektir. İlk ayette diyor ki, bundan sonra Rab bir görümde Avram'a şöyle seslendi. Korkma Avram, senin kalkanın benim, ödülün çok büyük olacak. Bundan sonra derken Sodom kralının teklifini reddettikten sonra diye anlaşılmalıdır sevgili izleyicim. Hatırlayacaksınız İbrahim yoğun bir denenmeden başarıyla çıkmıştı. Şimdi Rab bu yengisi için ona bir ödül vaat ediyor. Bilmem Rabbin İbrahim'e kaç kez göründüğünü ya da konuştuğunu hesaplıyor musunuz? Hesaplamıyorsanız ben size söyleyeyim. Bu Rabbin İbrahim'e dördüncü kez kendisini açıklamasıdır. Görüyoruz ki Rab bu adamın karakterini geliştiriyor. Ona iman adımları atmasını öğretirken imanını da güçlendiriyor. İman böyledir değerli kardeşim. İmanınızın güçlenmesi Rab'den isteyebilirsiniz bunu ama onun için ama sizi hemen denemeye sokarsa şaşmayınız. Rab bizim imanımızı bu şekilde güçlendirir, denemeyle. Bir kez İsa Mesih'in öğrencileri efendilerinden özel bir istekte bulunmuşlardı. İsa'ya e, imanımızı artır dediler. Rab şöyle dedi, bir hardal tanesi kadar imanınız olsa şu dut ağacına kökünden sökül ve denizin içine dikil dersiniz ve o da sözünüzü dinler. Hangi birinizin çift süren ya da çobanlık eden bir e, kölesi olur da tarladan dönüşünde ona çabuk gel sofraya otur der. Tersine ona yemeğimi hazırla, kuşağımı bağla ve ben yiyip içtikten sonra hizmet et. Ondan sonra da sen yiyip içersin demez mi? Kendisine verdiği buyrukları yerine getirdi diye köleye teşekkür eder mi hiç? Siz de böylece size verilen buyrukların hepsini yerine getirdikten sonra biz değersiz kullarız, sadece yapmamız gerekeni yaptık deyin. Sevgili izleyicim, değerli kardeşim, bu benzetmesiyle İsa iman hakkında bize bilgi veriyor. İmanın gelişmesi için onu itaat kapsamında çalıştırmamız gerekir. Nasıl ki bir köleden hizmet etmesi beklenir, iman da işletmemiz gereken bir şeydir. Köle efendisine itaat ettiği gibi biz de imanımızın gelişmesi için bize verilen buyruğu önce yerine getirmeliyiz. Her iman gelişimi böyle olur. İtaat yoluyla. Güven ve itaat. Başka bir yol yoktur. Güven ve itaat. Sevgili kardeşim, şu anda sizin ruhsal hayatınızda hangi aşamada olduğunuzu ben şahsen bilmiyorum. Ama gelmiş geçmiş zamanın imanlılarından örnekler alacaksak eski antlaşma döneminden bir iki kişinin yaşamlarına bakabiliriz.
Daha önceki çalışmalarımızda Nuh pe- peygamber vardır. Nuh peygamberin itaatini görmüştük. Nuh hakkında defalarca Allah'ın kendisine emrettiği her şeye göre yaptı tanıklığı verilmektedir. İbraniler mektubunda İman Sicili diye bilinen bir on birinci bölüm vardır. Bu bölümde diyor ki Nuh peygamberin Tanrı buyruğuna uyması dünyayı yargıladı diyor. Müthiş bir şey. Nuh ileride gelecek olan sonsuz kurtarıcı Mesih'in bir örneği, bir resmi niteliğinde kurtuluş öncüsü oldu. Nasıl yaptı bunu? Tanrı buyruğuna uymakla. Mesih İsa'nın kendisi de buyruğa uymayı öğrendi ve ne diyor? Onun buyruğuna uyan herkese sonsuz kurtuluş kaynağı oldu. Nuh Tanrı buyruğuna uydu, itaatle öncü oldu. Sonra onun sözüne uyanlara evet tufandan kurtulmayı sağladı. İbrahim bir başka örnektir önümüzde. İmanın babası diye bilinen bu kişi hakkında kutsal kitabın tanıklığı yine buyruğa uyma niteliğindedir değerli izleyicim. İbrahim çağrıldığında miras alacağı yere gitmek için imanla Tanrı buyruğuna uydu. Böyle yazıyor İbraniler mektubunda. Melkisedek olayından sonra Sodom kralı tarafından denenmesi de onun buyruğa uyar bir kişi olduğunu kanıtladı değerli kardeşim. Tüm insanlığı günah zincirinden kurtaracak olan vaat İbrahim'e verildi. Neden? Tanrı onu çağırdığında o itaat edip yola çıktığından dolayı mı? Hayır. İbrahim'in tüm yaşamı Tanrı buyruğuna, tüm yaşamı Tanrı buyruğuna uymayı öğrenmekle geçti. Sonunda Mesih İsa'nın kusursuz itaatini yansıtan bir eylemi gerçekleştirecektir. İbrahim değerli izleyicim ilk çağrıldığından yaklaşık kırk yıl sonra, kırk yıllık itaat derslerinden sonra oğlu İshak'ı Tanrı'nın buyruğuna göre kurban olarak sunmaya girişecektir. Bunu daha sonra göreceğiz. Bundan önce İbrahim Tanrı katında doğru sayılacaktır. Nasıl bu? Neden? Çünkü Rabbin vaadine inandı İbrahim. Ancak oğlu İshak'ı kurban etme olayından sonra tüm insanlığa kurtuluşu sağlayacak vaat İbrahim aracılığıyla verilecektir. İbrahim'e şu vaat verilecektir değerli izleyicim. Madem ki bu şeyi yaptın ve biricik oğlunu esirgemedin, zürriyetinde yerin büyük bütün milletleri mübarek kılınacaktır. Çünkü sözümü dinledin. Evet, böyle yazıyor.
Burada yine e, vurgulamam gereken bir şey vardır. Bütün milletlerin İbrahim'in zürriyetinde kutsanması İbrahim'in itaati sayesinde oldu değerli kardeşim. İtaat kapsamı dışında iman söz konusu olamaz. İbrahim Tanrı buyruğuna uymayı kırk yıllık bir itaat okulundan geçercesine öğrendi. Sonunda tüm dünyayı kurtaracak olan sonsuz kurtarıcı onun soyundan dünyaya geldi. Tüm bunlara taç giydiren aslında kurtarıcı Mesih'in kendisini alçaltarak yaptığı en üstün itaat eylemidir. Mesih söz dinlerlik yolunda ölüme dek yürüdü. Hem de haç ölümüne. İbrahim büyük bir öncü, örnek bir liderdi ama bazı zayıflıkları vardı değil mi? Korktuğu için eşi Sara'yı kız kardeşiymiş gibi gösterdi. Yani yarı yalan söyledi. Bu yine onun herkes gibi bir insan olduğunu gösterir. Tanrı bir imanlıdan kusursuzluk değil, hayır, itaat ister. İbrahim her zaman itaat konusunda başarı kazanmadıysa da o itaat etmeye hazır bir kişiydi. Tanrı'nın gözünde itaat onu en hoşnut eden eylemdir. Şimdi Tanrı sözüne dönelim. Rab ona senin ödülün çok büyük olacak deyince İbrahim'e, herhalde İbrahim'in düşünceleri kendi çocuksuz durumuna kaydı. Doğal olarak eşi Saray kısırdı ve çocukları olamıyordu, olamayacaktı. Bunun üzerine Avram, Ya Rab, Yahve bana ne vereceksin dedi. Çocuk sahibi olamadım. Evim Şamlı Eliezer'e kalacak. Bana çocuk vermediğin için evimdeki bir hizmetkar, evet bir hizmetkar mirasçım olacak. Sevgili izleyicim, İbrahim'in Rab'be bu yakarışında yine onun insanlık halini görebiliriz değil mi? Rab ona diyor ki korkma, senin kalkanın benim ve İbrahim hala korkularını dile getiriyor. Bizim gibi. Neydi korkusu? Tüm zenginliğini miras bırakabileceği bir varise sahip olmamasıydı. Eliezer İbrahim'in kahyasıydı. Herhalde o zamanın geleneklerine göre ev içinde doğan kölenin bazı hakları vardı. İbrahim ile Saray'ın çocukları olmadığı, olmadığı takdirde bütün miras bu kişiye kalacaktı. Unutmayalım ki İbrahim az önce bir savaştan çıkmıştı. Savaşta insan ölümle yüz yüze gelir. Belki İbrahim de ölümle yüz yüze geldi ve ölümünden sonra acaba malına mümkünse ne olacağını düşünmeye başladı. Sevgili izleyicilerim, bu kapsamda bile Rab ona söz verdi. Senin kalkanın benim dedi. Savaş sırasında İbrahim'e kalkan olan kimdi? Rab idi. Rab savaş sonrası da onu koruyacaktı. Yine de İbrahim evim Şamlı Eliezer'e kalacak diye kaygılandı, yakındı. Ama kaygısı mal mülk değildi. Hayır, Rabbin ona vermiş olduğu vaatler vardı. Savaş tehlikesi ve ölüm korkusu İbrahim'i gerçeklerle yüz yüze getirmişti.
Rab gerçekten vaadini yerine getirecek miydi diye düşünüyordu. Yerine getirecekse ödülün büyük olacak vaadi ne anlamdaydı? Sadece mal mülk konusunda vaat veriliyorsa bunun İbrahim için hiçbir ama hiçbir anlamı olamazdı. Sonunda tüm malı bir köleye gidecekse daha fazla mal kazanmış neye yarar, değil mi? İbrahim ile Saray'ın hayatlarında kocaman bir boşluk vardı değerli izleyicim. Çocuksuzdular ve Rabbin vaatleri bir çocuk sahibi olmalarına dayanıyordu.